Merhaba arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pet Simulator, ay Pet Simulator diyordum. Pet Posse oyununda nasıl hızlı kasılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hızlı kasılmak için ben size bazı taktikler vereceğim. Şimdi arkadaşlar hani şu mega coinlerden geliyor ya, bakın göstereyim hatta arkadaşlar. Bakın şunlardan beş artı mega coin, bilmem kaç artı mega coin geliyor ya onlardan. Ya da rebirth atlayınca da geliyor arkadaşlar, bakın. Onları biriktire biriktire teleport alın. Yani göstereceğim ben size. Teleport alın. Çünkü arkadaşlar bakın şu ortadaki şey. Bakın. Şu ortadaki mor olan bir şey var ya, o işte. Arkadaşlar teleport alın ki gitmeniz, gitmeniz gelmeniz kolay olsun. Bir de arkadaşlar hep e, mesela siz sona gelemediniz. Buranın sonuna gelemediniz. Diyelim ki bir arkasındaysanız. Ne yapın arkadaşlar biliyor musunuz? Bu sandıklar var ya. Bunun küçükleri de var hatta, belki biliyorsunuzdur. Oyun oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bu şeyde e, şey yapın. Küçük sandıklar oluyor ya, ya da böyle para tor torbası gibi şeyler oluyor. Arkadaşlar onlara petlerinizi koyun. Çünkü e, onların çok canı olduğu için, hani bakın bunun kadar olmasa da üç yüz k falan olduğu için <clears throat> kırmanız daha da zorlaşacak, zorlanacak ve A F K sürede kasılabileceksiniz. Kasılabilirsiniz arkadaşlar. İşte öyle yani bence mesela arkadaşlar burada hep çıkmıyor mu? Siz arkalara bakmıyor musunuz? Aman arkada varsa bile ne bana işe yaramaz falan filan demeyin. Neden arkadaşlar? Çünkü burada da çıksa, burada da çıksa hiçbir şey fark etmiyor. Yani fark etmiyor derken burada çıksa diyelim ki burada üç yüz K ya. Diyelim ki burada da iki yüz K. Arasında sadece yüz K'lık fark var. Yani arkadaşlar bir burada da kırsanız, burada da kırsanız sadece diyelim ki burada hiç çıkmıyor, tamam mı? Buraya geldiniz. Burada bir tane çıkmış ya da burada bir sürü çıkıyor. Kırarsınız, kırarsınız, kırarsınız. Yani arkadaşlar bu kadar kolay. Ayrıca benim bir tavsiyem var. Diyelim ki buradasınız ya. Siz hep pet açıyorsunuz, pet açıyorsunuz, pet açıyorsunuz. Pet açmayın. Neden? Çünkü pet açınca yeni yere yirmi milyonluk yere gidemiyorsunuz. Arkadaşlar onun yerine ne yapın biliyor musunuz? yirmi milyonluk yere açın. Sonra para kasılın. Sonra da pet açabilirsiniz. Çünkü burada çok fazla para geliyor. Acayip iyi oluyor.
Arkadaşlar işte öyle. Bu arada Hibo'nun dünyasına hoş geldiniz. Alkış alalım. <clears throat> Hibo'nun dünyası, Hibo'nun dünyası kanı, kanalının videosuna like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bana çok destek olmuş olursunuz. Yani öyle arkadaşlar. İşte anladınız mı arkadaşlar? yirmi milyon ay yüz yirmi beş yirmi milyonluk yeri açın. Mesela ben yirmi milyonluk yeri dün gece açtım. Birazcık zorlandım. Evet zorlandım. Yalan yoktu. Siz de zorlanacaksınız ama açacaksınız. Açabilirsiniz yani. Ben de zorlandım. Yalan yok. Zaten bu oyunu oynayan herkes zorlanıyor. Pet Simulator oyunu gibi olan oyunlar zorlanıp zorlanabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar öyle. Yani bence benim tavsiyem mesela bakın shop'tasınız ya, diyelim ki oyuna daha yeni başladınız. Şu petlerden var sizde. Ne yapın biliyor musunuz? Siz hemen bunlara gideceksiniz tabi, biliyorum. Bunları kas, kasmaya çalışacaksınız da. Kırınca ben çok daha çok para geliyor diye biliyorum. Bunlardan ilk önce kırın, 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 kırın. A F K kasmak istiyorsanız bundan kasılın, sıkıntı yok. Kırınca daha bonus bir para veriyor gibi bir şey biliyorum da o yüzden diyorum. Yanlış biliyorsam özür dilerim. Neyse arkadaşlar. Büyük ihtimal yanlış olabilir ya. Durun bir pet açıp deneyeceğim. Pet açalım şuradan hemen. Deneyelim. Ne gelecek? İnşallah John Bon gelir. John Bon geldi, güzel. Şuraya gidin arkadaşlar. Şöyle üstüne de basın. Bakın bonus bir para verdi. Buraya da gidip buraya da üstüne basabilirsiniz. Bakın burada da bonus bir şey verdi. Bonus sanırım küçüklerde mi veriyor? Bonus bonus bazen veriyormuş arkadaşlar. Bonus bazen veriyor. Ben birazcık daha güçlü olduğum için şey ee, yani birazcık daha çabuk kırabiliyor diye biliyorum. Arkadaşlar içerik bulamadım yani. Çekeceğim bir içerik bulamadım. Ben de dedim ki aa bak Rebirth atladık hoppa. Ben de dedim ki izleyicilerime güzel bir video sunmaya çalışayım. Bu arada arkadaşlar video izlenmelerim, abone olma sayıları, like atma sayıları, yorumları, Hepsi birden düşüyor. Arkadaşlar bilmiyorum. Oyunları mı beğenmiyorsunuz? Yani şey, beğenmediğiniz bir şey varsa söyleyin. Ben düzeltmeye çalışayım. Beğendiğiniz bir şey varsa söyleyin. Ben ondan daha çok video yapmaya çalışayım. Hatta hackerlar hakkında bilgi vermiştim. Gene vereyim mi? Ha, en son Jenna ve Towers doksan üç hakkında bilgi vermiştim. Şimdi de Guest altmış altı yüz altmış altı mı ne diye bir tane hacker vardı. O gerçekti sanırım. O gerçekti sanırım çünkü Guest altmış altı gerçekti sanırım. Tam bilmiyorum ama gerçek olabilir arkadaşlar. Bazıları diyor ki Guest altmış altı geri gelecek falan. Aslında her hacker öyle diyorlar da ben öyle biliyorum. Her hacker öyle diyorlar da şimdi arkadaşlar yani tam bilmiyorum. Yani şey tam bilmediğim için size yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Size yanlış bilgi verirsem o bilgiler hiçbir işe yaramaz. Arkadaşlar bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Diyelim ki petlerinizi şey yapıyorsunuz. Ee, şuradan alıyorsunuz, siliyorsunuz. Sonra telepe yapıyorsunuz. Ama böyle yapmayın. Nasıl yapın? Diyelim ki pet açtınız ya. İşe yaramadıysa petiniz tabi. İşe yaramıyorsa artık şuraya gelin. Man, Manhunt yazıyor ya. Buraya gelin. İşe yaramadı petin üstüne tıklayın. Şurada bir tane pati şeyi verecektir. Pati, pati mor para diyeyim ben buna. Mor para verecektir. O paralar ne işe yarıyor? Buradaki petlerinizi üstüne basarak şey yapmaya işe yarıyor. Yükseltmeye işe yarıyor arkadaşlar. Mesela bak ben petimi yükselttim. Bayağı bir para, para diyorum. Şey geldi. Ee, arkadaşlar yani bayağı bir para geldi. Bu arada arkadaşlar hacker hakkında bilgi verdim ya. Boş verin ya. Belki gerçek olmaya da bilir. Gerçek olabilir. Yani boş verin. Tamam, boş verin ya. Kafanıza takmayın ve yüz, yüz yirmi bir milyon geldi arkadaşlar. yüz yirmi bir milyon değil, yüz kırk milyonlarda paramız var. Açalım şurayı. Girelim arkadaşlar. Ben ilk defa aç açtığım için giriyorum şu an. Wow. Arkadaşlar. Oha, yeni para birimi mi var? Çok iyi.
Bir de kaç K görüyor musunuz arkadaşlar? yüz K'larda yuh. Yeni odaya arkadaşlar ablamlar konuşuyor da iki tane iki tane kedimiz var da bir tanesi nerede diyor soruyor da hi ablam konuşuyor da arkada sesi gidiyorsa özür dilerim. Şu arkadaşlar kıralım. Arkadaşlar pet açalım bakalım. Petlere bakalım. Petlere. Petlere bakayım. Oo, dikenli petler var. Burada. Değişik değişik petler var. Ha bu şey petler. Şey petler değil mi ya bu? Hani kabile petler ha kabile. Bunlar ne? Tenisle alakalı. Bunlar ne? Değişik petler. Oo. Ha bunlar arkadaşlar bu şey içine geldik sanırım. Güncelleme içinde. Bu arada güncelleme sanırım son bir gün kaldı. yirmi dört saat diyordu çünkü. Güncelleme nasıl olacak ben pek bilmiyorum. Pet Simulator güncelleme gelmezse ben bu yani Pet Simulator bu sefer gerçekten hiç sözünde durmazsa ben bu Pet Simulator'ın yerine bu oyunu çekmeyi düşünüyorum. Pet Simulator eğer ki güncelleme getirirse Pet Simulator'da tabii ki de bakacağım. Bakarım yani. Arkadaş gösteririm arkadaşlar şey güncelleme gelmiş falan filan diye. Hatta canlı yayın çekebiliyorsam belki canlı yayın da çekebilirim. Ama söz vermeyeyim. Belki. Video da çekebilirim. Canlı yayın çeke, çekemeyebilirim. Arkadaşlar işte öyle. Şimdi arkadaşlar bir pet açalım mı? Açalım ya. Pet açılımı yapalım. Ne gelecek acaba? Ya Allah. Hadi. Rare geldi. Vay be. Kaç K? sekiz K. Vay be. sekiz K geldi lan. Ama biraz hızlı yürüyor. Öbür petler yavaş kalıyor. Ne? Arkadaşlar bir de size bir tavsiyem var. Siz diyelim ki çok uzaktasınız ya. Böyle çok uzaktasınız ya. Ama şey mesela ilk çok uzaktasınız ya. Ne yapın biliyor musunuz? Çok uzakta olduğunuz için ne yapın? Şimdi zannetmeyin ki eğer ki ben buradan gidersem petlerim şey oluyor diye zannetmeyin yani. Petlerim gidiyor diye. Yani benle birlikte geliyor o şeyi kıramıyor diye zannetmeyin. Mesela arkadaşlar göstereyim. Bakın.
Bakın hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Kırmış olabilirler. O yüzden gelmiş olabilirler. Bir de arkadaşlar diğer dersiniz ki aa, bu baştaki petler mi acaba şey oluyor diye de arkadaşlar video uzuyor. Video uzuyor, o yüzden ben kapatmaya çalışacağım. Baştaki petler sadece şey vermiyor. Şey şu altın petler de para veriyor. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Like ve abone ol like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Birazcık bilgi vermeye çalışıyorum. Bayağı bir eğlenmeye çalışıyorum. Hacker hakkında bilgi verdim. Gerçek bir değil mi tam bilmiyorum. O yüzden siz hacker hakkında bilgiyi boş verin. Görüşürüz. Ve bay bay.